Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Ben Zafer Hoca. Bugün kalıtımla ilgili kavramları anlatacağım. Ara tatilde, daha doğrusu zorunlu olan ara tatilde diyelim, bu konuları anlatmakta, bir tekrar etmede büyük bir fayda var diye düşündüm ve bugün kalıtım ve çaprazlamaları kısa kısa aldığım notlarla anlatmaya çalışacağım size. Şimdi kalıtımla ilgili başlayalım. Kalıtım nedir? Kalıtım ata canlıdan, yani annenizden babanızdan nesilden nesile aktarılan özelliklere biz kalıtım diyoruz. Kalıtımla ilgili çalışmaları kim yapmıştır diye sorarsanız Mendel. Mendel bezelyeler üzerine çalışmış. Karakter fazlalığı, kısa sürede yetişmesi gibi birçok özelliğinden dolayı bezelyelerle ilgili çalışmıştır. Mendel aslında genler üzerine, hani genleri araştırmış bize. Peki gen nedir? Gen sizin karakter özelliklerinizdir. Sarı saçlılık, mavi gözlülük, kahverengi gözlülük, düz saç, kıvırcık saç, beyaz ten gibi kan grubu, kalıtsal hastalıklarınız, şeker hastalıkları, çeşitli kanser hastalıklarından tutun da birçok özelliğimiz aslında hepsi genlerdedir. Genleri biz harflerle göstereceğiz. Genler çiftler halinde bulunur. Anneden ve babadan geldikleri için çiftler halinde bulunuyor. Yine harflerle gösterirken büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A gibi çeşitli harflerle göstereceğiz. Hocam neden büyük, neden küçük diye sorarsanız ona birazdan geleceğiz. Şimdi gelelim bir diğer kavramımız allel gen. Allel gen aynı karakteri taşıyan genler. Yani nedir? Annenizde ve babanızda mesela yeşil gözlülük geni. Bu ikisi de yeşil gözlülüğü temsil ettiği için biz bu genlere alel gen diyeceğiz. Ve buraya düz saçlılık geni de koysaydım annenizde ve babanızda, yani saç rengiyle ilgili olan bir şey gen olsaydı buraya ekleyecektik. Gelelim şimdi baskın gene. Baskın gen eşittir dominant gendir. Dominant gen de denir. Bu hani Çocuklar Duymasın dizisi vardı, orada dominant teyze derlerdi. Yazık, adam ne çekti ondan zaten de. Neyse biz konumuza dönelim. Baskın gen şudur. Ben ne dersem o olur. Yani baskın gen varsa baskın genin özelliği vardır. Mesela uzun boyluluk ve kısa boyluluk geni. Mesela uzun boyluluk geni kısa boyluluk geni her zaman baskındır. Dolayısıyla bunlar eğer bir alel gende yan yana geldiği zaman uzun boyluluk olduğu geni baskın olduğu için onun dediği olacaktır. Çocuğumuz uzun boylu olacaktır. Büyük harf ile gösterilirler. Z, A, F, E, R diye büyük harflerle gösterildiğini buraya koyalım. Gelelim çekinik gene. Çekinik genin bir diğer adı da resesif gendir.
Resesif gen yani çekinik gense sadece etkisini başka bir çekinik genle kendi gösteren gendir. Yani iki tane çekinik gen yan yana geldiği anda kendi etkisini gösteriyor. Örneğin kahverengi gözlülük baskın gen, yeşil gözlülükse çekinik gendir. Şimdi bizim çocuğumuzun eğer yeşil gözlü olması için babamızdan ve annemizden aynı genin çekinik olarak taşınması gerekir. Yani küçük harflerle gösterirsek K, küçük E, R, M diye gösterebiliriz. Birazdan bunlarla ilgili zaten ayrıntılı bilgiyi vereceğim. Şimdi gelelim saf yani homozigot. Diğer adı da arı döl. Bu üçü de aynı anlama gelir. Saf, arı, homozigot aynı gelir. Aynı büyüklükteki harflerden oluşurlar. Anne ve babadan gelen aynı genlerdir. Yani annenizden küçük a geldi, babanızdan da küçük a. Annenizden büyük A, babanızdan büyük A. Veya annenizden işte yeşil gözlülük, babanızdan yeşil gözlülük gibi. Aynısı geldiği anda siz buna ne diyeceksiniz? Saf diyeceksiniz. Evet. Baskın gen ve çekinik genin ortaya bir karışık olduğu gense arkadaşlar melez yani heterozigot dediğimiz. Melez döl, heterozigot dölse biri büyük, diğeri küçük harften. Anneden büyük veya babadan büyük. Aynı şekilde anneden küçük veya babadan küçük. Büyük A küçük A, büyük B küçük B, C büyük C küçük C gibi. Evet, genellikle temel kavramlar, kalıtımla ilgili bileceğimiz kavramlar bunlardır. Şimdi gelelim bir diğer konumuza, çaprazlamalara. Şimdi çaprazlamalar nedir? Çaprazlama yapmak ne demektir? Dişi ve erkek genotiplerde oluşacak karakterlerin olasılığının hesaplanmasıdır. F1 birinci kuşak denilecek F2'ye F1 dölünün kendisiyle çaprazlanması ikinci kuşak. Yani F1 sonucu oluşan yavruların genlerinin çaprazlanmasıyla F2 dölü oluşacak. Şimdi dikkatli bakalım buraya bir. Şurada öğrenmeniz gereken en önemli noktalardan biri. Şimdi karakter genotipleri. Ha bu arada biz bir daha biraz önce şey demeyi unuttuk biz fenotiple genotipi. Bir onu da hemen söyleyelim. Fenotip canlının fiziksel. Bakın F harfiyle aklınızda kalsın. Fenotip fiziksel. Yani dış görünüşüdür. Yani insandan örnek verirsek mavi göz, siyah saç, kıvırcık saç, beyaz tenlilik, siyah tenlilik, işte kulak memesinin yapışık ya da ayrık olması, dil yuvarlayabilme gibi. Yine diğer canlılarda mor çiçek, düz çiçek, buruşuk çiçek gibi birçok özelliktir. Yani canlının dışarıdan dış görünüşüne biz fenotip diyeceğiz. Gelelim genotipse canlının gen yapısıdır. Genotip G, gen yapısı. Yani homozigot veya heterozigot olma durumu. Yani melez veya saf olma durumu. Büyük B, küçük B, küçük D, küçük D, büyük A, büyük A gibi. Evet, gelelim buraya. Şimdi karakter genotiplerinden bahsedelim. Saf demek ikisinin de aynı olduğu. Büyük M, büyük M. Saf, mor çiçek. Melez demek büyük M, küçük M, beyaz mor çiçek.
Pardon, mor çiçek, melez mor çiçek, özür dilerim. Diğer ise beyaz çiçekse küçük m, küçük m. Neden böyle dedim ben? Burada da saf diyebilirdim. Evet, bunlar da saf. Ancak bakın burada ne diyor? Mor beyaza baskındır. Baskın olan büyük harfle gösterilir. Büyük harfle gösterilirse ve mor çiçekse büyük M büyük M'dir. Saf olduğu için. Yine mor çiçekse ama melez diyorsa biri büyük, diğeri ise küçük harftir. Beyaz çiçekte iki çekinik genin bir araya gelmesiyle oluşur. Buna saf denmesine gerek yoktur. Bakın buraya bir yıldız attım. Çekinik özelliklerden bahsederken saf denmesine gerek yoktur. Çünkü zaten çekinik gen yalnız bir tane daha çekinik gen gelirse yanına o zaman özelliğini gösterir. Şimdi başlayalım örneklerimize, bir çaprazlama örneklerimize. Saf sarı bitki ile yeşil renk bitkiyi çaprazlayalım. Evet, parantez içinde sarı yeşile baskındır demişiz. Bakın sarı renk geni büyükse yeşil renk geni ise küçük s ile gösteriyoruz. Saf dediği için ikisi de aynı olacak. O zaman büyükse büyükse. Yeşil renk, bakın burada saf dememiş. Demesine gerek yok. Çünkü burada bak bize şunu söylemiş. Sarı yeşile baskındır. O zaman yeşil çekiniktir. Çekinikken ancak ve ancak sadece yanına bir tane daha küçük s geldiği zaman, yani başka bir çekinik gen geldiği zaman o etkisini gösteren gendir. Şimdi gelelim buraya bir çaprazlamamıza bakalım. Şimdi çaprazlama yaparken dikkatli bakalım. Önce annemizin veya babamızın fark etmez hangisini yazmak istiyorsanız yazalım. Saf sarı ve yeşil renkli genler burada. Şimdi birinci ile diğerinin birincisi. Büyükse küçükse. Yine birinci ile diğerinin bu sefer ikincisini alıyoruz. Büyükse küçükse. Bununla işim bitti. Sıra geldi buna. Buradan büyükse küçükse. Yine bunun birincisi, ikincisinin büyük S'si ve ikincinin ikincisi olan küçük S'yi birleştiriyorum. Güzel. Şimdi yavrularımın hepsi ne çıktı? Dikkatle bakarsanız hepsi büyük küçük büyük küçük büyük küçük. Yani hepsi %100, 4'te 4'ü %100'ü melezdir. Ve baskın olduğu için bu bunu döveceği için yani kısaca o zaman diyoruz ki %100'ü de nedir? Sarıdır. Evet, bu canlının bize neyi arkadaşlar bakın %100 sarı dediği zaman fenotipi, %100 melez dediği için bu şekilde verirse bu da genotipidir. Gelelim. Şimdi bu F1'di. Şimdi oluşan karakterleri çaprazlayalım. Yani F2 yapacağız. Bakalım iki melez bitki herhangi bir ikisini aldık. Burada çaprazlama yapıyoruz. Yine birincinin birincisi, ikincinin birincisi. Büyükse büyükse. Birincinin birincisi, ikincinin ikincisi. Büyükse küçükse. İkincinin ikincisi, birincinin birincisi. Her zaman büyük önce yazılır. Öncelikle unutmayalım. Ve dikkatli bakın. Burada ikincinin ikincisi ve ikincinin yine ikincisini yaptığı zaman küçükse küçükse. Aa, dikkat ettiniz mi? Bakın burada ne geldi?
Bir küçük s küçük s geldi. Yani bir çekinik gen meydana geldi. Dikkat ederseniz renklerden de belli ettim. Bu yeşil renkli. Altında da zaten bakarsanız sarı, sarı, sarı ve yeşil renk. Şimdi baktığımız zaman oluşan yavrularımızın 4'te 3'ü baskın gen olduğu için sarıdır. Yani %75'i sarı. Bir tanesi yani 4'te 1'i %25'i yapıyor yeşil. Bu fenotip oranı. Şimdi gelelim genotip oranlarına. Bakalım 2 büyük S büyük S saf. Küçük s küçük s saf. 2 tane safım var. 2 tane melezim var. %50'si melez, %50'si ise saftır. Sorularda size melezdir ya da kaçta kaçı melezdir, kaçta kaçı şeydir, öncüllerde de verebilir. Bu da dikkat etmeniz gereken nokta budur. Şimdi bir de çaprazlamamızın daha kolay bir yolu var. Hocam benim kafam karışıyor bu birincinin birincisi, ikincinin bilmem kaçıncısı falan dediğiniz zaman. Bakın Punnett karesi diye bir çaprazlamamız var. Şimdi bunu da şöyle göstereceğim. Aslında daha basit bir yöntem. Ben de daha çok bu yöntemi kullanıyorum. Melez düz tohum, düz tohumlu diyemedim ya. Melez düz tohumlu iki bezelyeyi çaprazlayalım. Düz buruşuk tohuma baskındır. Arkadaşlar istediğiniz harfi verin. Ben düz olduğu için D harfiyle verdim. Melez dediği için kesinlikle biri büyük biri küçük olacak. O zaman büyük D küçük D ikisi de aynısı demiş. Büyük D küçük D. Şimdi Punnett karesiyle çaprazlayalım. Arkadaşlar herhangi birini yan yana yazın. Diğerini ise alt alta yazın. Burada ikisi de aynı olduğu için değişen bir şey olmayacak. Yani A farklı olsa da değişen bir şey yok. Öncelikle büyük yazıldığını unutmayalım yeterli. Şimdi bakın. Bu ikisinin kesiştiği nokta neresi? Burası. Buradan büyük D gelecek. Buradan büyük D gelecek. Büyük D, büyük D. Sıra gelelim buna. Büyük D, küçük D. Dikkat edin. Bakın buradan büyük D gelecek. Buradansa küçük D geldi. Tamam, bu bitti. Sıra geldi şununla şuna. Evet, buradan büyük D geldi. Buradansa küçük D geldi. Ve bakın dikkatli bakın. Buradan küçük D ve yine buradan küçük D geldi. Bakın yine 4'te 1 oranında ne oluştu? Çekinik genler oluştu. Çekinik gen nedir burada? Buruşuk olandır. O zaman 4'te 1 yani %25 buruşuk, %75 ise düzdür. Şimdi başka bir örnek yapalım hemen. Aklımızda kalsın. Melez uzun boylu bitki ile kısa boylu bitkiyi çaprazlayalım. Yine uzun boy kısa boya baskındır. Melez uzun boylu. O zaman nedir? Biri büyük, diğeri küçüktür değil mi? Biri büyük, diğeri küçüktür. Diğeri ise kısa boylu bitki. Biliyorsunuz çekinik genler ne yapılıyordu? Saf veya melez demiyordu. Demiyoruz. Mecburuz. İkisi de saftır yani. O zaman küçük u küçük u. Şimdi kareyle Punnett karesiyle çaprazlama yapıyorum. Küçük u, küçük u, büyük u, küçük u. Şimdi bakalım bu ikisinin bak buradan büyük u geldi, buradan küçük u geldi. Birinci tamam.
Buradan büyük U geldi. Buradan küçük U geldi. Birincinin ikincisi de tamamdır. Şimdi bu ikisinin kesiştiği bakalım. Küçük U, küçük U. Bakın buradan küçük U, buradan küçük U. Sıra geldi buna. Buradan küçük U, buradan küçük U. Ana. Bakıyoruz ki burada ne görüştü? İki tane çekinik genler. Peki çekinik genler ne? Zaten soruda söylemiş. Uzun boy kısa boya baskın. O zaman kısa boy çekinik. O zaman yarısı yani 4'te 2'si kısa boylu, 4'te 2'si ise uzun boylu. Yani buradan ne anlıyoruz? %50'si uzun boylu, %50'si kısa boylu bitkiler. Yine %50 saf, %50 melez diyebiliriz. Şimdi bir değişik soru tarzlarına bakalım. Bir tane de kendim yazdığım bir soru var. Bezelyelerde mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskındır. Mor çiçek rengi ve beyaz çiçek rengi çaprazlanıyor. Ama genotipleri bilinmiyor diyor. Buna göre yavruların genotip dağılımları hangileri gibi olabilir? Şimdi biz buradan şuna bakacağız. Mor çiçek. Evet. Mor çiçek. Şuraya yazalım. Mor. Buraya da yazalım. Beyaz. Şimdi baskın dediğine göre mor beyaza. Beyaz o zaman nedir arkadaşlar? Çekiniktir. Hangi harf? Zaten M harfleri vermiş öncülde beyaz. O zaman biz de ne yapacağız? M harfini kullanacağız. O zaman beyaz çekinik olacağına göre ikisi de küçük M. Kesinlikle bu garanti. Doğru mu? Doğru. Şimdi mor çiçek olması için bizim iki tane olasılığımız var. İki olasılık. Ya saftır ya da arkadaşlar şöyle nokta koyalım. Ya da melezdir. Ama kesinlikle ve kesinlikle içinde büyük M vardır. Çünkü mor beyaza baskındır denmiş. Şimdi burada biz iki tane çaprazlama yapacağız. Bir bununla bunu ve yine bir bununla bunu çaprazlayacağız. Oluşan yavrulara bakacağız. Şimdi birinci çaprazlamayı yapalım. Büyük M, büyük M. Küçük M kareyle çözelim bunu. Küçük M, küçük M. Çaprazlamamı yaparsam büyük M, küçük M, büyük M. Pek büyük olmadı bu. Şimdi oldu. Büyük M, küçük M. Süper. Yine büyük M, küçük M. Yine büyük M, küçük M. Hepsi %100'ü ne çıktı arkadaşlar? Büyük M, küçük M oldu. Yani mor oldu. Burada var mı bakalım öncüllere? Öncüllerde hepsinin melez olduğu var mı? Bakalım hepsinin olduğu yok. O zaman bu olmayacak. Sıra geldi diğerini yapmaya. Yani bir melezle bir saf çekinik olan beyaz çiçeği çaprazlayacağız. Şimdi bunu da normal çaprazlamayla yapalım. Büyük M, küçük M. Yine büyük M, küçük M.
Küçük m, küçük m ve yine küçük m, küçük m. Bakın %50'si beyaz, %50'si mor çıktı. Yani buradan öncüllere baktığım zaman hangi şık oluyor? Bu ikinci şık olabiliyor. Bir kere zaten bu olamaz. İkisinden de büyük M büyük M gelebilmesi için bu çiçek renginde, yani beyazda da büyük M'nin olması lazım. Böyle bir durum bir zaten gitti. Üçüncü durumda olmadığı, çünkü iki melezin çaprazlanmasıyla oluşur ancak cevabımız yalnız 2 olacaktır. Şimdi gelelim bir tane örnek soru çözelim bakalım. Bir herhangi bir kaynaktan aldığım bir soru bu. Düz tohumlu iki bezelye çaprazlandığında birinci kuşakta olan bezelyelerin bir kısmı düz tohumlu, bir kısmının ise buruşuk tohumlu olduğu gözlemleniyor. Bir kısmı düz, bir kısmı ise buruşuk. Ama ikisi de düz tohumlu. Şimdi iki düz bezelye çaprazlandığında, düz olanlar da var, buruşuk olanlar da var. Çaprazlanan bezelyelerin düz tohumlu olmasına rağmen çaprazlama sonucunda buruşuk tohumlu olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Şimdi buraya baktığımız zaman burada şundan bahsediyor. Eğer ikisi de düz olup da bir tane buruşuk geliyorsa demek ki buruşuk tohumluluk geni ikisinde de çekinik olarak içinde yer almaktadır. Yani bu şu gibi, iki kahverengi gözlü anne ve babadan mavi gözlü çocuğun doğması gibi. Yeşil gözlü bir çocuğun doğması gibi. Sakın yanlış düşünmeyelim burada. Bazı yanlış <laughs> kaymalar olabilir ama bunun tek sebebi şudur. Kesinlikle ve kesinlikle anne ve babada bu mavi gözlülük geni ikisinin de çekinik olarak olması. Yani düz tohumlu olmalarına rağmen bunlarda çekinik gen olan düz tohumluluk genine büyük D dersem küçük d ise buruşuktur. Burada yine anne babamız da büyük D, küçük d. Yani ikisi de çekinik olarak bunu ne yapmak zorunda? Taşımak zorunda. Bakalım. Bezelyelerde buruşuk tohum özelliğinin tohum baskın olması. Hayır. Buruşuk tohum baskın olsaydı zaten anne ve babamız zaten buruşuk olurdu. Çaprazlanan düz tohumlu bezelyelerin melez genotipli olması. Evet, işte burada sorunun cevabı çıktı. Çaprazlanan bezelyelerin bir tanesi de buruşuk tohumun geninin bulunması. Bir tanesinde bulunması yetmiyor. Çünkü hatırlarsanız çekinik gen yalnız bir çekinik genle etkisini ortaya çıkarır. Çaprazlanan düz tohumlu bezelyelerin homozigot düz tohumlu genine sahip olması. Homozigot demek saf demek. Eğer saf düz tohumlu olsaydı ikisi de, hepsi daha doğrusu çocukların hepsi de ne olmak zorundaydı? Düz olmak zorundaydı. Evet, şimdilik bu kadar. Yine birkaç tane soru çözümüyle ben yine yayın yapacağım. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Hoşça kalın.